Cumhurbaşkanı Erdoğan erken seçim tartışmalarına son noktayı koydu. Erdoğan seçimlerin 2023 yılında yapılacağını vurguladı. Erdoğan, Doğu Akdeniz'le ilgili de önemli mesajlar verdi.
İlk seçimler 2023 yılında. 3 yıllık kesintisiz bir hizmet dönemi bulunuyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan erken seçim tartışmalarına böyle cevap verdi. Erdoğan, Türkiye'nin en akıllı yolu olarak tanımlanan Ankara-Niğde otoyolunun 1. ve 3. etaplarının açılışını yaptı.
Ya Allah, Bismillah diyerek kordelayı kesiyoruz. Makaslar ve kordela bizde.
Makam aracının direksiyonuna geçen Erdoğan, yeni açılan otoyolun ilk sürüşünü kendisi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 18 yılda yapılan çalışmalara değindi. Adana Seyhan'da inşa edilen köprünün yeni ismini açıkladı.
İnşasına Devlet Bahçeli Köprüsü adıyla başlanan bu eserin adını Sayın Bahçeli'nin talebiyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü olarak belirledik.
Önlerinde 3 yıllık hizmet dönemi olduğunun altını çizen Erdoğan, seçimlerin 2023 yılında yapılacağını söyledi.
İlk seçimler 2023 yılında. 3 yıllık kesintisiz bir hizmet dönemi bulunuyor. Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023'ü var gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz.
Doğu Akdeniz'deki gelişmelere de değindi Erdoğan. Bölgede Türkiye'nin ağırlığı hissediliyor dedi.
Dışarıdaki ve içerideki bozguncuların senaryoları birer birer deşifre oluyor. Nice tuzakla durduramadıkları Türkiye'yi ahlak ve vicdan dışı yeni oyunlarla rotasından çıkarmaya çalışanlar bir kez daha hüsrana uğrayacaklardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılışını yaptığı otoyol, Türkiye'nin ilk akıllı otoyolu olma özelliğine sahip. Otoyol, yerli ve milli akıllı ulaşım sistemleri altyapısı ve 15 kişilik ekiple tek merkezden yönetilecek. Sistemle otoyolda yaşanabilecek kaza ve diğer tehlikeli durumlara karşı sürücüler anında uyarılacak. Söz konusu otoyol yıllık 127 milyon 551 bin litre yakıt tasarrufu sağlayacak.
Yılda bu otoyol sayesinde ülkemizin vakitten 885 milyon lira, akaryakıttan 743 milyon lira olmak üzere toplamda 1 milyar 628 milyon lira kazancı olacaktır.
Ankara ile Niğde arasındaki 4 saat 14 dakika olan seyahat süresi 2 saat 22 dakikaya düşecek. Türkiye'nin en akıllı yolu olarak da bilinen otoyolda ilk sürüşü Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu ile birlikte makam aracıyla gerçekleştirdi.
O anlara dair görüntüleri İletişim Başkanı Fahrettin Altun paylaştı. Altun, bugün açılan Ankara-Niğde yolu mesafeyi o kadar kısaltmış ki Cumhurbaşkanımız dönüş yapmasa kendimizi bir anda Niğde'de bulacaktık ifadelerini kullandı.